Hanımlar, hepinize selamlar. Günlük hayatınıza ve rahatlığınıza eşlik edecek şahane bir tunik modeli getirdim sizlere. Boy uzunluğu nedir Gülnur?
doksan santim.
doksan santim. İsterseniz eteklerinizle, pantolonlarınızla kombinleyebilirsiniz. Kumaş kalitem çok çok güzel. Şöyle yakından sizlere gösterebildiğim kadar göstereyim. Örme tensel kumaştır. Nefes alabilen, üzerinde hiç yok gibi. Yaz aylarında ve bahar aylarında rahat rahat kullanabilirsiniz. Önden düğmeli, güzel cep detaylarım var. Kol manşetlerinden de düğmeli. Renk seçeneklerim indigo, çağla, siyah ve üzerimdeki gül rengimiz mevcut. Beden aralığı nasıl Gülnur?
otuz sekiz kırk altı bedene kadar.
kırk altı bedene kadar. Kalıbımız rahat kalıp. Üzerimdeki otuz sekiz beden, kırk altı bedeni kırk sekiz beden müşterilerim de rahat rahat kullanabilirler. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.